Dan daha soğuk ve karanlık bir yer yoktur. Burada hayatta kalmanın tek yolu vahşi olmaktır. Yemek için rekabet doruk noktasında. Bir kaya kartalı, Steller saksağanlarının kendi bölgesine geldiğini görüyor. Avlanmaya gitmediler, çalmaya gittiler. Ama kendi çeteleri içinde bir kavga başlıyor. Bu da Kızıl Şahin'in yemeğini geri alması için bir fırsat. En büyük kuş o ve mükemmel bir şekilde keskin pençelerle donanmış durumda. Pençeler, yiyecek için hafif sıklet kavgasına odaklanıyor.
Resya Savaşı.
Bu bölgenin gururlu sahibi burayı geri alana kadar. Burada Alaska'da sadece en güçlü kuş hayatta kalır. Kırmızı tilki, karın altında ve üstünde avlanmayı mükemmelleştirmiştir. Sadece beş kilo olduğu için hiçbir şeyi kıramaz.